Bu pis yediliği ne yapsak gönderemedik okuldan.
Millet suçsuz yere hapislerde çürüyor. Bizim bu varoş yedili araba çalıyor ve rahat rahat sokaklarda dolaşıyor.
Direkt yarın okulun havuzuna gidiyorsunuz ha.
Ne yapıyorsun?
Allah cezanı vermesin.
Gururumuzu kırmaya çalışıyorlar.
Halbuki en güzel kırılacak gurur onlarda.
Fakirler çok daha gururlu olur derler.
Fakir fukara, garip kuraba 7 öğrenciniz için yardım kampanyası başlattık. Herkesin içinde böyle bir kampanya başlatmak onların gururunu kırar Esma Hanım.
O varoşların yaşadığı mahalleye gideceğiz. Onları en doğal ortamlarında tanıyacağız.
Ay, bu yaratık kim?
Kaviler.
Sen kocanla nasıl konuşuyorsun?
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Yardım edin.
Bayrampaşalı'nın zayıf noktasını bulduk. İntikamım acı olduğu kadar keyifli de olacak.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.